Gün önce Factory'de ben de yaşamadım mı?
Yok yok.
Niye herkes B'de?
Allah'ım.
<laughs> Bu arada adamlar abicim
Çanta yolda.
B.
A'da
Yanlışlıkla bastım oraya ya. Sage sandım kendime E'ye bastım sadece vereyim diye.
Bir düşman kaldı.
Nasıl çaldın ya?
Titriyecekler.
Anam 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 anam. Korktum.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Göremeyeceksiniz.
Ah kafam farklı bir yere geldi. Portal. E bas.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bela sanın.
Çıkma çıkma çıkma.
Bitti.
Ben sana
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ne görecekler ki? Spike A'da düştü.
Spike A'da. Spike burada.
Bir düşman kaldı.
A'da
Lan kör. Çıkma çıkma çıkma, adamlar kırk gibi orada.
Bas X'i.
Biri indi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Aa Cypher ölmüş ama.
İyi uykular canım benim.
Reis çok güzel çaldın ha.
Ne görecekler ki?
Evet.
Ahmaklar. Reis öldü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hadi bir bela. Bela gelir mi?
Spike yerleştirildi.
Oğlum beni kör ettin.
Phoenix atacağın körü.
Üç can.
Ya la.
Kör.
Bir düşman kaldı. Kör ahmaklar.
Aa gelin ha.
Girin girin. Lan bu ne?
Lazım diyorum, siz ne yapıyorsunuz ya?
Ah be tatlım. Ayakta kalan son oyuncu.
Neredeler?
Üç
Bela bela. Shift bas.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Helal.
Akıllı olun lan.
Amansız bir son.
Ölsene ölsene.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi yüz kırk iki yedi.
Yine mi tek kaldı?
Bak bana. Yine bela.
Bir düşman kaldı. Göremeyeceksiniz.
Spike bende.
Son otuz saniye.
Spike yerinde. Huyum kurusun. Bir şey isteyince alırım.
Hile misin lan?
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Abi ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Duymadım, hile mi?
Kanka vallahi hile değilim de karşı takıma çok sinir oldum biliyor musun?
Ne görecekler ki?
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
B'ye dön, B'ye dön.
Hamamda. Hamamda hamamda. Abi hamam kapısında pusuyor.
Tamam la sus.
Bir düşman kaldı.
Üç can.
Ben ne kadar güzel info veriyorum ya.
Titriyecekler.
Ne görecekler ki?
Dedik ama.
Bir düşman kaldı.
Reis öldü.
O da orada.
Zavallının tekisin. Öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine mi?
Şimdi çürü.
Pıştırdım.
Gözlerini kapatalım.
Çanta yolda.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.